Yine kardeşler Bakara suresi bir kişi onu okumaya devam ederse Bakara suresi kesin, kesinlikle onu şeytanlardan muhafaza eder ve şeytanların ona musallat olmasına engel olur. Bir insan hep Bakara, Bakara suresi okuyan biri ise, yatmadan önce özellikle Bakara'dan Ayetel Kürsi okuyan biri ise Allah onu onunla muhafaza eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh kıssasını muhtemelen çoğunuz duymuşsunuzdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Ramazan sadakalarına bekçi yapmıştı. Şeytan insan kılığında o, o sadakalardan bir şeyler çalmak istiyor. Hadis uzundur tabii ki. Ebu Hureyre onu suçüstü yakalıyor kardeşler. Diyor ben seni peygambere götüreceğim. İşte çocuk, evdeki çocuklardan bahsediyor. Ajitasyon yapıyor. Ebu Hureyre onu bırakıyor. Sonraki gün yine aynı şey. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona durumdan bahsediyor. Arkadaşın ne yaptın gece sana gelen adamı ne yaptın diye. İşte yalanması şöyle şöyle dedi bıraktım. Aynı şey ikinci gece de tekrarlanıyor. Yine aynı film yine Ebu Hureyre bırakıyor. Üçüncü kez diyor ki bir daha onu yakalarsam onu peygambere götüreceğim diyor. Ebu Hureyre kardeşler ilmi çok seven bir sahabedir. Aynı şekilde şeytan üçüncü kez yine geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme götürecekken diyor beni götürmezsen sana bir bilgi öğreteceğim, bir şey öğreteceğim. Diyor çok mühim bir bilgi tabii ki. Ebu Hureyre kabul ediyor. Ebu Hureyre diyor ki yatağına yöneldiğin vakit اِذَا آوَيْتَ اِلَى فِرَاشِكَ yatağına yöneldiğin vakit فَقَرَ ayetel kürsi. Ayetel Kürsi oku diyor. Ne olur onu okursak? Diyor ki len yezalu ma'aka minallahi hafizun. Sen onu okursan başından bir muhafazakar, Allah'tan bir muhafazakar melek senden asla ayrılmaz. Hatta tusbiha, sabahlayıncaya kadar. Bu bilgiyi İslam ümmetine kim öğretiyor kardeşler? Şeytan. Dikkat edin kardeşler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adil bir peygamber bize ne söylüyor? Peygambere ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem sadakake, sana doğru söylemiştir. Ama ve huve kezubun, fakat o yalancıdır. Yani doğru söylemesi onu yalancı olmaktan kurtarmadı. O yalancıdır fakat doğru söylemiş. İslam budur kardeşler. Bir insana hakkını vermektir. Yalancı adam doğru söyleyebilir. Kad yesdukul kezub. Yalancı, yalanı kendisine ahlak edilmiş bir adam bazen doğru şeyler ağzından çıkabilir. Bu adam yalancıdır. Hiçbir şeye inanmamak lazım. Bu adalet değildir. Sadık adam da bazen doğru yalan atabilir kardeşler. Bu İslam'ın bize öğrettiği kurallardır. Vallahu alem ve alem. Yine Bakara'nın faziletlerinden bir tanesi de kardeşler Ebi Mes'ud el-Ansari radıyallahu anhu e, hadisi Ebi Mes'ud rivayet etmiş. Bir ara bu sahabeden yine bahsettim. Bazı kardeşler hocalarda kardeş İbn Mesud'a Ebi Mes'ud diye e, zikretti. Kardeşler Ebi Mes'ud ayrıdır. E, İbn Mes'ud ayrıdır. Ebi Mes'ud Ukbe İbn Amir el-Ansari, Ukbe İbn Amr el-Ansari bu e, Ensardandır. İsmi Ukbe İbn Amr el-Bedri el-Ansari'dir. Bizim meşhur Abdullah İbn Mes'ud ise İsmi Abdullah İbni Mesud'dur. O da muhacirdir. Muhacir olan Abdullah İbni Mesud ayrıdır. Ebi Mesud, Ukbe İbni Amr el-Bedri el-Ansari ayrıdır. Karıştırılmaması gerekir. Bize hadisi Ebi Mesud el-Ansari aktarıyor kardeşler. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Men qara'a bil ayeteyni min ahir suretil Bakara fi leyletin kefetahu. Kim Bakara'nın son iki ayetini okursa gece boyunca ona kafidir. Hangisidir? Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Ayet-i kerimesi. O ve sonraki ayet-i kerime. Bu iki ayet Kur'an'ın hatimesi sonucudur. İnşallah değineceğiz. Kur'an mukaddime, maksat ve hatime diye üçe ayırmışlar müfessir alimler. Kur'an'ın hatimesi Âmene Resulüdür. Ve gerçekten de Âmene Resulü de birçok ahkam ve ibretler vardır. Ve surenin kapanışı da gerçekten güzeldir. Allah Azze ve Celle bizi oraya eriştirirse inşallah onun üzerinde uzun uzadıya konuşacağız. Kardeşler, Bakara suresinin, suresinin şeytanın şeytanları evden çıkardığını, kovduğunu biz Bakara suresinin isminden bahsederken değinmiştik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Ebu Hureyre hadisinde, başka hadislerde de Müslim, İbn-i Mace, Tirmizi, başkaları hadisi aktarmış. Hangi evde Bakara suresi okunursa o evden şeytanlar kaçar. Bazı rivayetlerde şeytan, yefirru, tefirru minhu şeytan, yefirru minhu şeytan. Bazı rivayetlerde la yedhuluhu şeytan. Şeytanlar o evden kaçar. Eğer varsa önceden kaçarlar. Okunmuşsa girmemişse girmezler. Tabi kardeşler bu hadislerin her birinde tevil ve söylenecek alimlerin sözleri var. Fakat şu an konumuz burası değildir. Kardeşler, Bakara'nın faziletlerinden bir tanesi de Bakara'yı okuyacağız. Niye? Çünkü Bakara kıyamet gününde şefaat eder. Bakara suresi kıyamet gününde şefaat eden surelerden bir suredir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anhu hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den dedi ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Peygamberi şöyle derken işittim. İkra'ul Kur'an. Kur'an'ı okuyun. Fe innehu ye'ti yevmel kıyame şefi'an li ashabihi. Kur'an, Kur'an ehli için kıyamette şefaatçi olarak gelir. Ömründe bir kez Kur'an okuyana Kur'an ehli denilmez. Kur'an'ın ehli kalbi Kur'an'a bağlı olan, durmadan onu okuyan, onunla amel eden, ona yönelen, onu seven, yani Kur'an'la beraberliği olan bir insana ehli Kur'an denilir. Dedi ki Kur'an kendi ehli için şefaatçidir. İkra'u zehrava, zehravaveyni. Zehravaveyni iki çiçeği, iki nuru okuyun dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. El-Bakara ve surat, surat El-Bakara ve surat Ali İmran ve surat Ali İmran. Bu iki sureyi okuyun dedi. Fe innehuma bu ikisi te'tiyan yevmel kıyameti keennehuma gamametan. Sanki ikisi bulut gibidir. Kardeşler mahşer alanında Allah'ın arşının dışında hiçbir gölgenin bulunmadığı bir anda bulut gibi gelirler diyor e, mahşer gününde. Ve de gamameten değil, gayayetani. Gayayeten de lafız var. Gayaye yani kişi başından e, gölgeleyen tüm gölgeliklere denilir. Vallahu alem ve alem. Dedi ki bunlar tuhaccani en ashabihima, bunlar Ashabı, ashabı için hüccet olurlar. Bunlar Bakara ve Ali İmran kendi ashabı için, bunları ezberleyen, bunları okuyan, bunlarla beraber olan kişiler için Allah katında hüccet olurlar. Kardeşler bunlar basit hadisler değil. Eğer Bakara bize hüccetse Bakara ezberleyin. Ali İmran'ı ezberleyin. İçindeki manaları ezberleyin. İçindeki manalarla amel edin. Bize hüccet olması açısından Allah Azze ve Celle'nin katında mahşerde bize gölge olması açısından bunlarla beraber olmamız gerekir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki فَاِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ فَاِنَّ أَخْذَهُمَا بَرَكَةٌ. Bu ikisini almak berekettir dedi Aleyhisselatü Vesselam. Bu ikisini almak berekettir dedi. Estağfurullah, ikisi değil. Sonra hadisin devamında İkra'u suretel Bakara, Bakara'ya özel değindi. Bakara suresini okuyun dedi Aleyhisselatü Vesselam. فَاِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ. Bakara'yı almak. Nasıl alırız Bakara'yı? Okuruz, ezberleriz, içindekini kavrarız ve amel ederiz. فَاِنَّ أَخْذَهَا, Bakara'yı kabul etmek, Bakara'yı almak bereketun ve terkuha hasratun. Hasret, pişmanlık vesilesidir. Allah Azze ve Celle bizi pişman olanlardan eylemesin. وَلَا تَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَةُ. Batale olan kişiler, yani sihirbazlar hiçbir şekilde bu sureye karşı gelemezler. Yine kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim her namazdan sonra Ayetel Kürsi okumaya devam ederse şüphesiz ki bununla cennete girmesiyle arasında sadece ne vardır? Ölüm. Her kişi Ayetel Kürsi'yi farz namazlardan sonra okumaya gayret ederse, okursa onunla cennet arasında sadece ölüm vardır. Bu hadisler yani sadece lafızları üzere almamamız gerekir. Ayetel Kürsi okunmasının hikmeti içindeki manaları kalbe ve beyne yazmak, şiar etmek ve onlarla akide almak, onlarla fıkıh edinmek, onlarla amel etmek demektir. En yüce olan Allah var orada. En yüce olan Allah'ın mahluku var. Allah'ın sıfatlarından bahsediyor. Bir kişi Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarıyla amel ederse وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Allah'ın isimleri en güzel isimlerdir. Allah'ın esma olan, en yüce olan isimleri vardır. فَدْعُوهُ biha. O isimlerle Allah'a dua edin. O isimlerle dua edin demek, o isimlerle Allah'a ibadet edin. Rahman, Rahim ismi neyi gerektiriyorsa onunla amel edin. Basir ismi neyi gerektiriyorsa onunla amel edin. Alim ismi neyi gerektiriyorsa onunla amel edin. Habir ismi neyi gerektiriyorsa onunla amel edin demektir. Ayetel Kürsi kim her namazdan sonra onu okursa onunla cennet arasında sadece kardeşler ne vardır? Ölüm. Bir de son olarak inşallah bir hadis ve İmam Kurtubi'nin kavlini aktarıp biiznillahü teala bitireceğiz. Kardeşler, Bakara suresi peygamberin yanında değerlidir. Tabi özel olarak bir değeri vardır. Hadis-i şerifte Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadiste bir grup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Estağfurullah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ba'athe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'then. Allah Resulü bir grubu gönderdi. Onların içinde adamlar vardı. Onlara onlardan Yanlarında ezber oldukları şeyleri dinlemek istedi. Ezber olduğunuz şeyleri bana sunun dedi. Herkes bir şeyler sundu. Yani içinde yaşlılar var, orta yaşlılar var, genel insanlar var. Herkes yanındaki şeyi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sundu. Sonra onların içinden en küçük olan, yaşı ufak olan bir adam geldi. Dedi ki benim yanımda ya Allah'ın Resulü şu var, şu var, şu var ve Bakara var. Fe'indi keza ve keza ve suretel Bakara. İki şey zikretti ve benim yanımda Bakara vardır dedi. Ben Bakara ezberim dedi. Aleyhissalatu vesselam, ema'ake el Bakara? Senin yanında Bakara var mı? Yani sen Bakara suresini ezber biliyor musun? Adam dedi ki kâle naam. Dedi ki fezheb fe ente emiruhum. Git sen onların emirisin dedi. Bakara suresini ezbere bilen adam Bakara suresini ezbere bilmeyen adama emir olması gerekir. Onun ona lider olması gerekir. Onun ona başkan olması gerekir. Bakara suresini bilmiş, anlamış bir kişi Allah'tan korkan, fıkhı bilen, meseleleri az buçuk anlayan, analiz edebilme kuvvetine sahip olabilen biridir. Bu adamın diğerlerine üstün görülmesi ve bunların onların üzerine emir edilmesi gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onu yaptı ve ona fezheb fe ente emiruhum, git sen onun emirisin. İslam alimleri dedi ki Bakara suresini bilen kişi başkasına emir olması gerekir dedi. Allahu ala ve alem. İmam Kurtubi rahimallahu teala tefsirinde Bakara'nın isimlerinden bahsettikten sonra Bakara ile alakalı şu ibareyi kullandı. İnşallah biz onunla bitireceğiz. Dedi ki Bakara'nın bununla bunlarla isimlenmesinin üç sebebi var. Üç sebebi. Sonra dedi ki fakile bir, bir insan, bazıları demiş ki لِأَنَّهَا تُنِيرُ لِقَارِئِهَا طَرِيقَ الْهِدَايَةِ. Bakara'yı okuyan kişiye hidayet yolunu aydınlatır. Bir insan hakka ulaşmak istiyorsa, hidayetin yolunun kendisine aydın olmasını istiyorsa, Kurtubi'nin dediği gibi hidayet yolunu kendisine aydınlatacak Bakara okuması gerekir. Bakara'yı anlaması gerekir. Sonra dedi ki çünkü Bakara'nın içinde manaları, yani manalarıyla hidayet yolunu izhar eden, açığa çıkartan şeyler vardır. Veyahut da dedi ki Bakara'ya bu isimlerin verilmesinin sebebi اَوْ لِأَنَّهَا تَمْنَحُ قَارِئَهَا نُورًا تَامًّا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bakara'yı okuyan kişiye kıyamet gününde kamil ve tam bir nur verir. Bakara suresini okuyan, anlayan kişiye Bakara suresi kıyamette kamil bir nur verecek dedi. Sonra dedi ki ev li iştimaliha ala ismillahil a'zam. Bakara'ya bu isimlerin verilmesinin sebebi onun Allah'ın en yüce ismini içinde ihtiva etmesinden kaynaklanıyor. Kardeşler, Allah'ın en yüce ismi nedir? Kastettiği nedir? El-Hayyul Kayyum. İslam alimleri bunun üzerine çok durmuş. Nevevi alimlerden aktarmış hatırladığım kadarıyla. Hangi El-Hayyul Kayyum hangi surede varsa o sureye alimler önem atfetmişler. Vallahu ala ve alem. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri Bakara'nın ehlinden kılsın. Bakara'yı anlayan, fehmeden kullarından eylesin. Allahümme.